Yıkadılar. Sonra katırdan biraz küçük, merkepten biraz büyük, beyaz renkte Burak adındaki bineği getirdiler ve bana bin dediler. Ben de bindim. Sonra bu merkep bir ayağını gözünün en son gördüğü noktaya atacak şekilde ilerledi. Ve Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya geldik diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hem ayet anlatıyor bu hadiseyi hem de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendisi anlatıyor. Müsaade ederseniz hikmetleriyle alakalı da birkaç cümle söyleyelim ki imanımız pekişsin. Biliyor musunuz? Şu an bizim insanımızın, milletimizin arasına fitne sokmak için kandil yoktur diye çalışma yapanlar var. Etrafınızda görüyorsunuz değil mi? Kandil yoktur, kandil kutlaması yoktur diye çalışma yapanlar var. Bunların bazıları da daha ileri giderek şunu söylemektedirler. Miraç diye bir hadise yoktur. Bu bir fitne olduğu için bu iki hadise ile ilgili bir iki cümle söylememiz faydalı olacak diye düşünüyoruz. Kardeşlerim, söyler misiniz? Araba var, mesafe kat eder. Tren var, tren var. Biri yavaş gider, biri çok hızlı gider. Uçak var, bir de jet var. Bunların her birinin sürati farklıdır. Bunları yapanlar insanlar. Mesela Cidde Havalanı'ndan kalkan bir uçak, örnek veriyorum, Kudüs Havalanı'na indiği zaman aradan geçen süre sadece kırk beş dakikadır. Eskiden kırk beş gün süren yolculuk şimdi kırk beş dakikada kat ediliyor. Bu vasıtayı yapan kim? altmış sekiz yetmiş sekiz kilogram ağırlığındaki bir insan. Allah'ın yaratmış olduğu insan böyle bir yolculuğu kolaylaştırıcı vasıtayı yapabiliyor da alemleri yaratan Allah kulu Muhammed'i dilediği zaman Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, yani Mekke'den Kudüs'e birkaç saniye içerisinde götüremez mi? Elbette götürür. Onun için Allah bu konuyu anlattığı ayetteki söze Subhanellezî Esra bi'abdi diye başlıyor. O Allah ki her şeyden münezzehtir. Aklınıza ne kadar kusur, eksiklik, yorgunluk, tembellik adına ne gelirse Allah onların hepsinden münezzehtir. Çünkü Allah her şeye kadirdir. Peki neden kulu Muhammed'i Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdü? Dikkat ediniz. Bu hadise gerçekleştiği zaman Mescid-i Haram mescit adını almamıştı. Mescid-i Aksa da mescit adını almamış idi. Başka isimlerle anılırlardı. Allah mescit dediğine göre ileride buralar mescit olacak ve ikisi de yeryüzündeki bütün insanlar nezdinde değerli olacak. Şimdi insanları inanç bakımından üçe bölün. Müslümanlar, Yahudiler ve Hristiyanlar. Mescid-i Aksa, Kudüs, Yahudi ve Hristiyanlar için çok önemli mekan. Müslümanlar için de hem Mescid-i Aksa, Kudüs hem de Mekke, Mescid-i Haram çok önemli. Dikkat ettiniz mi? Bütün dünyadaki insanlar için önemli, değerli olan mekanlardan bahsediyor Allahu Teala. Ve bu yolculuk gerçekleşmiştir. En basitini söyleyeyim size, belki de Allahu Teala bu yolculukla bize deveyle, merkeple, katırla, atla yapılan yolculukların ileride kısaltılacağını işaret ediyor idi. Nitekim öyle. Ben öyle kardeşimizi biliyorum. Amsterdam'dan kalkıyor, Türkiye'ye gidiyor, işini görüyor, akşam geri dönüyor. Söyleyin, bu normal şartlarda mümkün mü? Değil. Ama vasıta olursa mümkün. Allah Burak denen hayvanı vasıta olarak devreye koymasının sebep ve hikmeti budur. O dileseydi Kudüs'ten Miraç'a yedi kat göğün, Arş-ı Ala'nın, Sidre-i Münteha'nın, Beytül Mamur'un oraya kulu Muhammed Aleyhisselam'ı götürdüğü gibi Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya da Buraksız götürürdü. Vasıta olmadan olmaz. İşte o beyaz binek budur, vasıtadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki ben Mescid-i Aksa'ya getirildim.
Bineğimi bütün peygamberlerin bineklerini bağladıkları taşa bağladım. Sonra Mescid-i Aksa'ya girdim. Hemen bir parantez içerisinde bir şey söyleyeyim size. Resimlerde gördüğünüz altın rengindeki kubbesi olan yer Mescid-i Aksa değildir. Sizi yanıltıyorlar. Orası Kubbetus Sahra'dır. Asıl Mescid-i Aksa'nın kubbesi siyahimsi bir renk taşımaktadır. Biliyorsunuz şu an altı oyuldu. Biraz oyuyorlar, oyuyorlar. İslam aleminden tepki gelince duruyorlar. Sonra tekrar biraz daha oyuyorlar. Tünel yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız diye. Maksatları Mescid-i Aksa'yı yıkıp onların inançlarına göre altında Süleyman Aleyhisselam'a ait saklı bir mabet var. Onun içinde de çok değerli hazineler var. Onlara sahip olmak için bunu yapıyorlar. Bir de Müslümanlara ait olan kutsal mukaddes mescit yok olsun ki buralar tamamen bize kalsın diye böyle bir çalışma yapıyorlar. O yüzden karıştırmayalım. Mescid-i Aksa'nın orada taşa bağladı Allah Resulü bineğini, Mescid-i Aksa'ya girdi. Burayı iyi dinleyin. O sırada bütün peygamberler Mescid-i Aksa'da hazır bulunuyorlardı. Şimdi hemen soruyorsunuz bana. Diyorsunuz ki güzel, iyi de ama bütün peygamberler ölmüşlerdi. Nasıl orada hazır bulundular? İzâ arâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Allah bir şeye ol dedi mi anında oluverir. Allah ol dedi, peygamberler oluverdi. Çünkü son peygamberi görmeleri gerekiyordu. Hikmet, hikmeti ilahi gereği peygamberlerini buluşturdu dünyada. Sonra iki rekat, peygamberler kendi aralarında iki rekat kul olduklarını ispat etmek için cemaatle namaz kılacaklardı. Birlik ve beraberliklerini göstermek için, teyit için. Namazı kim kıldıracaktı?
Dediler ki ey Adem, sen babamızsın, sen kıldır. Geri çekildi. Dediler ki ey Nuh, en uzun yaşayan sensin, sen kıldır. Geri çekildi. Ey Musa, sen Allah'ın bizzat konuştuğu peygamberisin, sen kıldır. Geri çekildi. Hazreti İbrahim'e dediler ki sen Allah'ın dostusun. Allah seni dost edindi, sen kıldır. Geri çekildi. İsa Aleyhisselam'a dediler ki sen Allah'ın Meryem'e üflediği ruhusun. Mucize olarak yaratıldın, diğer insanlardan farklı olarak sen kıldır. Geri çekildi. Cebrail Aleyhisselam gelip Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a buyurdu ki sen varken kimse imamlık yapamaz. Buyur sen kıldır ya Muhammed. Ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam mihraba geçti. Bütün peygamberlere iki rekat kulluk ispatı için namaz kıldırdı. Onun için peygamberimize İmamel Murselin deniyor. Bütün Resullerin, peygamberlerin imamı.